Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki saç ekimi yaptırdım ve bu saç ekimi aşamalarını aşama aşama sizlerle paylaşıyorum. En son videoyu 7. ayda paylaşmıştım ama daha sonra video paylaşamadım. Çünkü ondan sonra kendi iş hayatımda birçok değişiklik oldu. Yeni bir firmaya, yeni bir ülkeye geldim ve bu ülkede yoğun çalışma şartlarıyla çalışmaya başladım. Bu yüzden video hazırlamaya, çekmeye hiç vaktim olmadı. Hani diyeceksiniz ki bir video çekmek bu kadar mı zor? Hayır, zor değil, kolay ama benim için zor. Neden zor olduğunu da söyleyeyim. Çünkü belli başlı bir hazırlık aşaması, kamerayı hazırlamam, yani birçok şey gerekiyor. Yani size kalitesiz bir video paylaşmak istemiyorum. Net bir video paylaşmak istiyorum ki elimdeki ekipmanım da çok net bir video sunmam için yeterli değil ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ve şimdi gelelim saç ekimine. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Videoyu tamamını izlemeniz gerekiyor. Ne için izlemeniz gerekiyor? Saç ekimi hakkında 7. aydan bugüne kadar başıma birçok şey geldi ve bu aralarda size bu başıma gelen her şeyi anlatacağım. Ve bana YouTube üzerinden ve Facebook üzerinden sormuş olduğunuz soruları da cevaplayacağım. Saç ekimi hakkında birçok soru geldi bana. Birçoğu aynı sorular ve aynı konular. Hepsini cevaplayacağım. Tabii ki ilk olarak saçımın durumu nasıl? Yani şu anda ama saç ekiminin 15. ayındayız. Saçlarım saç ekiminin 15. ayında nasıl diye sorarsanız şu anda benim istediğim saça ulaşamadım aslında ama eskisinden çok daha güzel. Beklediğim saç neydi? Beklediğim saç ön tarafta dolgun bir saçtı. Ya ben cidden ön tarafımı çok dolgun istiyordum. Fakat saç ekiminde aşırı bir kök alınmadı benden. Ortalama 2000 kök alındı. Hani 2000 köke de ön tarafı olabildiği kadar bana göre iyi bir saç ekimi oldu. Ama öncelikle şunu demek istiyorum ki ben hiçbir firmanın, hiçbir doktorun reklamını yapmıyorum. Ben sadece bir saç ekim merkezine gittim, saç ektirdim ve bu edindiğim tecrübeyi sizinle paylaşıyorum. İster buna güvenin, ister güvenmeyin. Zaten en çok gelen sorulardan biri saçı nerede ektirdin? Benim ektirdiğim yer el değiştirdi. Farklı birine geçti. Şu anda bana saç ekimi yapan kişi ekime devam ediyor. Ama nerede yaptığını bilmiyorum.
Bana bir videoda paylaşmıştım. Şeyda Hanım aracı olmuştu saç ekiminde. O şu an farklı bir işte uğraşıyor. Belki saç ekimiyle hala uğraşıyor, bilmiyorum. Ama şu an onlarla irtibat kuramıyorum. Ya daha doğrusu irtibat kurmuyorum. O yüzden bu sorunun cevabı şu arkadaşlar. Saç ekimi yaptırmak istiyorsanız araştırmalısınız. Etrafınızdaki, çevrenizdeki saç ekim merkezlerine gidip daha önce saç ekimi yaptıkları kişinin referans resimlerine bakmanız gerekiyor. Ve bence en önemli referans bu işi tecrübe etmiş kişilerden referans almanızdır. Fakat bu kişi ben olamıyorum. Neden olamıyorum? Çünkü benim saç ekimi yaptırdığım yer el değiştirdi. Evet, şu anki saçımın durumundan bahsediyorduk. Şu anki saçımın durumu şöyle bir sıkıntı var. Ön taraflar, şu an elimle tuttuğum yerlerde saç var. Hatta birazdan yakın çekimleri çekeceğim ve yakın çekimlerde sağa sola muhtemelen koyarım. Saçlarımın yakından durumu sizin için daha önemli. Ben şu an uzaktan anlattığım ne kadar yararlı olabilir bilmiyorum. Öndeki saçlarım güzel. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim saçlarım dökülmeye devam ediyor. Hangi saçlar dökülmeye devam ediyor? Benim ekim olmayan önceki kendi saçlarım dökülmeye devam ediyor. Bu nasıl bir sonuç doğurdu? Şöyle bir sonuç. Ön tarafta saç var. Ortadaki saçlar hafiften döküldü, seyreldi. Burası boşluk gibi duruyor. Arkada kendi saçım var. Bu durumda şuna zarar veriyor. Saçımın hacimli durmasına zarar veriyor. Benim saçım zaten seyrek. Ya bunu biliyorum. Hani saç ekimi olsa bile saçımda bir seyreklik olacağını da biliyordum. Ama o dökülmeyi hesap etmiştim. Ben biraz daha geriden yaptırmak istemiştim. Doktor bunu uygun olmadığını söyledi. Saç olan yere saç ekimi yapmanın çok sağlıklı olacağını düşünmüyordu. O bölgede çünkü yoğun bir şekilde saç vardı o zamanlar. Fakat ben o saçları koruyamadım. Asıl bugüne kadar nasıl geldik? Ben 7. ayın en son videoyu attıktan bir ay, 1,5 ay sonra Rusya'ya çalışmaya geldim. <laughs> Rusya'ya çalışmaya geldikten sonra havadan mıdır ya da başka bir şeyden midir bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tam şu noktada büyük bir iltihap topladı diyeyim ben. O sivilce değildi çünkü o bir iltihap topladı orada. Orası şişti. Ve şiştikten sonra o bölge canımı yakmaya başladı açıkçası. Yani büyük bir şişlikti. Resmi olması lazım. Resmini paylaşacağım burada. Büyük bir şey ve canımı yakmaya başladı. Ben daha sonra doktoru aradım. Dedim ki böyle bir şişlik var, resimlerini attım. Dedim bu ne olacak? Dedi ki iltihap kapmış oraya. Yani iltihap kapmış dedim.
Orası iltihap toplamış. O iltihabın alınması gerekiyor. Nasıl alacağım dedim, ben şu an Rusya'dayım. Onların da bana cevabı şu şu şekilde alabilirsin. İşte dediler ki orayı steril etmen lazım ve iltihabı dışarıya akıtman lazım. Ya benim şansıma benim çalıştığım yerde kendi doktorlarımız ve çevremizde sağlıkçı çok fazla. Bir sağlıkçı arkadaşımın yanına gittim. O bölgeyi sterilize ettik. Yani mikropları öldüren sıvılarla sterilize edip daha sonra iltihabı dışarıya aldı arkadaş. Yani bu arkadaşım normal bir kişi değil, bu arkadaşım sağlıkçı. Daha sonra oradaki acı bitti ve o bölgedeki saçlar döküldü. Yani o bölgedeyim yarım santimetre böyle kare daire şeklinde o bölgedeki saçlar yoktu. Sonra ben bir canım sıkılmaya başladı. Yani saçlar gitti çünkü o bölge boşluk, sanki saç kıran varmış gibi o bölgede saç yoktu. Moralim bozulmaya başladı ve bu sırada saçlarım uzamaya devam ediyor. Belli bir uzunluğa ulaşmıştı. Ve ben her gün şapka takıyordum. Neden? Çünkü Rusya'da hani şapka takmadan dışarı çıkmayı bırakın, dışarıya pencereden kafanızı dışarı çıkartamıyorsunuz. O yüzden sürekli şapka takıyorum ve günün büyük bir kısmında dışarıda çalışıyorum. Bu da bana o bölgenin hava almamasına sebep oldu. Yani ben saçlarımı çok iyi koruyamadım. Ama daha sonradan aradan 1-2 ay geçtikten sonra yavaş yavaş o bölgede tekrardan saç çıktığını fark ettim. Yani bununla da şu kanıya vardım. Saç ekimi yapılan bölgelerde cidden kök tam içine giriyor. Ya saçlar dökülse bile, ya o bölgede bir sıkıntı oldu diyelim. O saçlar gitti, aynı benim yaşadığım gibi saçlar geri çıkıyor. Yani herhangi bir problem olmuyor. Ve eskisinden çok daha sağlam. Benim saç dökülmelerim ekilen saçlardan en fazla 10-15 tanesi döküldü. 10-15 tanesi dediğim %5'i %10'u. Yani o şekilde söyleyeyim. Ekilen saçlar hiç dökülmüyor değil. %10 dökülüyor. Geriye kalan kısmı saçınızda kalıyor. Bir tane yorumu hatırlıyorum. Uzun bir yorumdu. Yorumda arkadaş şöyle bir bilgi vermişti. Ekim seanslar halinde olmalı. Çünkü her ekimde saç ekiminin %100'ü tutmuyor. Belli bir kısmı, yani yüksek bir kısmı tutuyor, geri kalan kısmı dökülüyor. Bende de galiba bu şekilde oldu. Net bir cevap veremiyorum çünkü dediğim gibi ben tecrübelerimi paylaşıyorum. Bu arada çok hızlı konuşuyorum çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum. Bütün bilgileri sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu sürede saçlarım uzamaya devam etti ve cidden çok yoğun bir saçım oldu uzun olduğu zaman ve ya o kadar güzel görünüyorlardı ki, gerçi uzayınca hala güzel görünüyor ama saçlarım cidden çok iyiydi. Şimdi neden iyi diyorum? Benim saçlarım saç ekiminden önce saçlarım uzuyordu. Gürdü ama ön taraflar hep bir hacimsizdi. Ya ben Önden çekilen resimlerde hiç mutlu değildim. O ön tarafı hiç saçı olmaması beni mutsuz ediyordu. Ama şu anda ciddi anlamda yani daha özgüvenim, kendime özgüvenim geldi ve aynaya bakmayı daha çok seviyorum. Bu sırada saçlarım uzamaya devam etti ve sivilce dışında herhangi bir problem yaşamadım. Yani saçlarımın gürlüğü gayet güzeldi. Beni mutlu ediyordu. Her şey gayet güzeldi. Fakat ben burada bir tane berbere gittim. Rusya'da erkek berber yok. Rusya'da yani kuaför mantığı var. Kadın da aynı yere gidiyor, erkek de aynı yere gidiyor. Ve kuaförlerin hepsi bayan. Ya zaten Rusya genelinde erkek çalışan bulmak çok zor. Genellikle Rusya'da kadınlar çalışıyor. Anlatabildiğim kadar, yanında tercüman da vardı. İşte şu şekilde bu şekilde kes diye tarif ettik. Ve kadın eline ara makası aldı. Ara makası bilirsiniz, hani yoğun saçlı kişilerin saçını seyretmeye yarayan bir makas. Ben diyorum ki bunu kullanma. Çevirme diyorum ki bunu kullanmasın. Benim saçlarım seyrek. Tamam diyor kadın, ben alıyorum makası, masaya koyuyorum. Kadın alıyor, tekrar kesmeye devam ediyor. Hani saçlarımı o kadar çok seyreltti ki iyice moralim bozuldu benim. Ve saçım çok kötü oldu. En sonunda artık ben şey dedim ya ne yapıyorsa yapsın. Hani çünkü dedim ki ne kadar kötü olursa ben bu saçı komple keserim en fazla. Bütün o güzel saçımı mahvetti. Daha sonra benim seyrelen saçlarım toparlarım derken uzamaya başladı tekrardan. Ve bir berbere daha gittim. Ve bu berber diyorum ama kuaför diyeyim daha doğrusu. Birkaç böyle saç modeli yapmaya çalıştı. Bu sefer daha çok istediğime yaklaştı. Ama yine de güzel bir saç kesimi olmadı. Çünkü Rusya'da erkeklerin hepsi aynı model kesti. Ya 3 numaraya vurduruyorlar ya 5 numaraya vurduruyorlar. Değişik saç modelleri falan yapayım yok. 2-3 tane burada sadece erkeklere hizmet veren kuaför var. Onların da yani size şöyle söyleyeyim, saç kesimi Türk parasıyla 250 TL'ye civarına denk geliyor. Yani ben o fiyatlara 10 kuaför parasına saç ektirdiğimi düşünün yani. Ben de o parayı vermeyi aslında istemiyorum yani. Bir saç kesimine 250 TL verecek kadar daha zengin değilim. Ondan sonra uzun bir süre kuaföre gitmedim ve en son Türkiye'ye gittim. İzne gittim Türkiye'ye 6. ayımda ve Türkiye'de saçımı kestirdim. Adam akıllı kestirdim istediğim gibi. Ve hatta videonun sonunda benim baştan sona bütün saç ekimi resimlerimi, yani 7. aydan sonraki saç ekimi resimlerimi göreceksiniz. Bu saç ekimi resimlerinde detaylı bir şekilde benim nasıl saç kestirdiğimi, o modelleri göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ve size şunu söylemek istiyorum ki ben saç ekimi yaptırdım. Şu anda memnunum. Fakat dökülme devam ettiği için bundan belli bir süre sonra bir saç ekimi daha yaptırmayı düşünüyorum ve yaptıracağım. Çünkü saç ekimi insanı cidden kendine özgüvenini arttırıyor. Yani bunu çoğu saçı olan insanlar anlayamıyor. Diyor ki ya saçım var ya ne olacak? O kadar acıya değer mi? O kadar paraya verilir mi? Aynaya baktığında yüzün gülmüyorsa ve saçının olmasını istiyorsan ektireceksin. Ha sen saçının olmamasını yani dert etmiyor. Ben zaten kısa kestiriyorum diyorsan ektirmene gerek yok. Ama ben daha 25 yaşındayım ve saçlarımın cidden de gür olmasını istiyorum. Bunu da elde edeceğim saç ekimiyle.
Çünkü ülkemiz o kadar güzel bir ülke ki, sağlıkta o kadar ilerlemişiz ki bunu Rusya'ya gelince anladım. Saç ekiminde ve ileri durumdayken elimizdeki imkanları kullanmanın bence zamanı gerekiyor, yani elimizdeki imkanları kullanmak gerekiyor. Yorumlarda ve Facebook üzerinden bana birkaç tane soru geliyor ve bu soruları ben şimdi size cevaplamak istiyorum. Saç ekiminde ilaç kullandım mı? Saç ekimini yaptırdığım günden itibaren ilaç kullanmadım. Yani ağızdan alınan bir ilaç kullanmadım. Fakat yanlış hatırlamıyorsam 6. ay civarlarında Minoxidil adında bir sprey var ve ben bu spreyi satın aldım, kullanmaya başladım. Ne kadar kullandım? Haftada 1-2 defa kullanıyordum. 5 fıs kullanıyordum çünkü çok kullanılmaması gereken bir ilaç. Ve ben bu ilaçtan memnun kalmadım. Neden kalmadım? İlaçtan korktum. Yani bu ilacın saçımı dökeceği korkusu başladı bende. Çünkü bir kimyasaldı ve yarısına bile gelmeden kutuyu kullanmayı bıraktım arkadaşlar. Hani uzun bir süre kullanılması gerekiyor diye yorumlarda okuyorum ve daha çok okuduğum yorumlarda da şunu diyor ki bu ilacı kullanmaya devam ederseniz alışkanlık yapar ve bıraktığınız anda dökülme başlar. Ben de bu riski göze almak istemedim ve ilacı kullanmayı bıraktım. Onun dışında hiçbir ilaç kullanmadım. Sadece bundan önceki attığım videoda bir yağ karışımı videosu paylaşmıştım. Sadece o yağ karışımını kullanıyorum. Ben bu yağ karışımını saç ekiminden önce de kullanıyordum. Şimdi de kullanmaya devam ediyorum. Faydasını görüyorum. Bayanlar ve erkekler için cidden deneyin. Saçınızın doygunluğu ve hissiyatı çok güzel olacak. Saçları besleyen bir bakım. Ben memnunum. Ha bu arada hangi şampuanı kullanıyorsun diye bir soru var. Şampuan kullanmayı tamamen bıraktım. Sadece spor salonundan daha sonra spor salonunda şampuan kullanıyorum. Az bir şey. Onun dışında doğal kendim şu anda defne sabunu kullanıyorum. Zeytinyağı sabunu, Arap sabunu, defne sabunu, ya kimyasal olmayan herhangi bir sabun kullanmanızda bence hiçbir sıkıntı yok. Bence gayet de yararlı bir şey. Ben üniversitede saç ekimini yaptırmadan saçlarım dökülmeye başlamıştı ve sadece sabunla dahi saçlarımın bir doygunluk kazandırmıştım. Saçların dipleri nasıl? Böyle bir soru var. Saçlarımın dipleri ilk başlarda 7. 8. aylarda iğne izleri, yani o ekim izlerini görebiliyordum ve beni korkutuyordu açıkçası, bu izler geçecek mi geçmeyecek mi? Şu anda hiçbir saç ekimi izi yok arkadaşlar. Yakın çekimlerde net bir şekilde göreceksiniz. Arkadaşlar bu arada saçın arkası nasıl diyorlar. Saçımın arkası hiçbir şekilde saç ekimi yapılmamış, oradan kök alınmamış gibi hiçbir problem saç arkasında yok. Saç ekimini ne kadar maliyeti olduğu diye bir soru var. Saç ekimi bende ortalama 4000 TL maliyetinde oldu. Ama şu andaki saç ekimi fiyatlarını bilmiyorum. Birkaç yerden fiyat aldım. Çok yüksek fiyatlardı ama kaliteli yerlerdi. Kalite arttıkça fiyat artıyor. Kalite düştükçe fiyat düşüyor. Bazı yerlerde bu daha değişik. İşin içine tanıdıklar girebiliyor, fiyat daha çok değişiyor. Cidden Türkiye'de bir fiyat piyasası var, saç ekimi piyasası var ve bu piyasada herkes kafasına göre fiyat belirliyor arkadaşlar. Yani bu konuda fiyatına göre değil, saç ekimi yapılan yerin kalitesine göre saç ekimi yaptıracağınız yeri seçmeniz gerekiyor bana göre. Saç ekimi kaç yaşında yapılmalı diye bir soru var. Yani bu soruyu soran arkadaş da 19 yaşında olduğunu söyledi. Bence 19 yaşında saç ekimi yaptırmak çok erken. Ben bile şu anda saç ekimi yaptırdığım halde saçlarım dökülmeye devam ediyor. 25 yaşındayım. Bana göre ortalama yaş 25-30 yaş arası. Ben erken yaptırdım. Çünkü ben saçımın bir seansta yaptırırım düşüncesiyle aslında erken yaptırdım. Ki bir seansta yaptırmak istiyorum. Ama saç ekimi yaşı bana göre 25 ile 30 yaş arası. Tabii istediğiniz yaşta saç ektirebiliyorsunuz. Tabii doktorların kontrolü dahilinde. Ama bana göre çok erken saç ektirmek mantıklı bir saç ekimi değil. Erken yaşta saçının çoğu dökülmüştür. Ya ona zaten bir sıkıntı yok ama saçın dökülmemişse, önlerde hafif seyrek, bu bence ilk başlar için normal. Bunu daha karizmatik hale getirmek için kısa saçlar bana göre en güzeli. Neden? Kısa saçlar saç dökülmesini en aza indiriyor yani. Hem en aza indiriyor hem belli etmiyor saçın döküldüğünü. Arkadaşlar ve saç ekiminden sonra spor yapılır mı? Ne zaman spor yapabilirim? Saç ekiminden sonra ne zaman çalışabilirim diye sorular geliyor. Ben saç ekimi yaptırdım, akşam mesaisine gittim, çalıştım. Benim herhangi bir problem yok. Ama bir önceki videolarımı izlerseniz saç ekiminde belli aşamalar var. Bu aşamalar ilk başta kabuk dökmeye kadar ilk 10 gün aşırı dikkat edeceğiniz zaman. 10 günden sonra bir ay içerisinde, yani ilk saç ekimi ayı yine dikkat etmeniz, kafanıza ağır darbe almamanız ve saçınızı korumanız gereken bir ay. Bir aydan daha sonra ikinci aya kadar saç ekiminde yine korumanız ama daha rahat olduğunuz bir zaman. Ama en önemli kısım ilk 15 gün ve saç kökleri temizlene kadar. Daha doğrusu biliyorsun ki saç ekimi yapılıyor. Daha sonra saç ekiminin kökleri dışarı çıkıyor. O deri parçaları ve saç orada kalıyor. Bunu bir önceki videolarımda anlattım. Detaylı şimdi girmeyeyim. Ve bu kabuk dökme deniliyor. O kabuk dökme yapılana kadar saçınızı maksimum derecede korumanız gerekiyor. Ya bu sürede ister çalışın ister yatın ama bana göre ilk 10 gün ağır işte çalışmamanız, masa başı çalışıyorsanız herhangi bir problem değil ama onun dışında herhangi bir problem yok. Ama ilk 10 gün 15 gün kafanız sürekli geride olması gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü kafanızın içine sıktıkları o bir sıvı var. O sıvı ön taraflara geldiği zaman yüz şişmeye başlıyor. Bu yüzden kafanız genelde arkaya doğru olması gerekiyor. Şimdi saç ekiminden sonra bir bant, böyle bir bant takıyorlar o sıvı aşağı inmesin diye ama en güzeli kafayı geride tutmak diye düşünüyorum. Şimdi resimlere bakalım arkadaşlar. Resimlerde saçımla ilgili gelişmelerdeki en net resimleri çekmeye çalıştım bu aşamaları. Şimdi bir onu izleyelim. Ondan sonra tekrardan videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, birçok Soruyu cevaplamaya çalıştım. Şu anki saçımı vermeye çalıştım. Dediğim gibi çok video atamıyorum. Çünkü şu anda Rusya'da yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Fakat bundan sonra daha fazla video atmaya çalışacağım. Yani çalışacağım diyorum çünkü bu çok mümkün olamıyor bazen. Lütfen beni anlayışla karşılayın. Şu anda Rusya'da olduğum için size Rusya'yı tanıtmak ve bu bölgedeki Rusya özgü olan şeyleri size göstermek istiyorum. Bu yüzden eğer Rusya ile ilgili aklınızda sorular varsa videonun altına paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saç ekimi hakkında detaylı bilgiyi paylaşmaya çalışıyorum. Kendi tecrübemi paylaşmaya çalışıyorum. YouTube'da bu tarz videolar birkaç taneydi. Şu an daha da arttı. Artması çok güzel bir şey. Herkes bence kendi tecrübesini paylaşmalı. Çünkü saç ekimi erkekler için bana göre önemli bir konu. Bu konuda ne kadar bilgi paylaşılabilirse bu daha da iyi olur. Bundan çok kısa bir süre sonra tekrar bir video paylaşacağım. O yüzden sormak istediğiniz her şeyi lütfen yorumlarla bekliyorum. Bu videoyu ve beğendiyseniz ve bana destek olmak için videonun altındaki beğen ikonuna lütfen tıklayın. Bu beğen ikonuna tıklamanız bu videoyu daha çok görünür kılıyor ve birçok insana ulaşıyor. Saç ekimi hakkında anlatabileceklerim benim bu kadar. Belki anlatamadıklarım, aklıma gelmeyen şeyler olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize mutlu gülüşler, mutlu bir hayat diliyorum. Bir hayatı güzelleştirmek tamamen sizin elinizde. Kötü bir hayat yaşamak da sizin elinizde. Hayatınızı daha iyi hale getirmek için gülmeyi kendinize adet edinin. Bir sorunla karşılaştığınız zaman bu sorunla ilgili mutsuz olmayı bırakın ve çözüm arayın. Unutmayın, her sorunun bir çözümü vardır. Sorunu çözümü olmayan bir sorun olmaz bu hayatta. Sadece sizi karamsarlığa sokar. Benim saç dökülmemdeki büyük bir sebep bu stres, bu üzüntüler oluyor. Eğer saçlarınızı korumak, gülüşünüzü korumak, kendinizi daha iyi bir hayata hazırlamak için gülmeyi kendinize bir alışkanlık haline getirin. Gülmek cidden her insana yakışan güzel bir şeydir. Videomu böyle bir mesajla kapatmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.